Hazreti Adem ile eşinin işlemiş olduğu günah yasak ağaçtan yemekti. Çıplak kalmaları ise o günahın sonucuydu. Onlar günahın sonucundan utandılar. İblis de günah işledi Adem Aleyhisselam'da. Allah torpil yapmadı. Neden Hazreti Adem'e nasip olan tövbe İblis'e nasip olmadı? Çünkü Hazreti Adem yaptığının sonucundan utandı. Ama İblis utanmadı. Buradan çıkaracağımız sonuç şudur. Ancak günahının sonucundan utananlara tövbe etmek nasip olur. Ondan dolayı Peygamberimiz bir hadis-i mealinde buyuruyor. Utanmadığın müddetçe dilediğini yap diyor. Yani ben sana ne söyleyeyim utanmıyorsan? Ben sana ne anlatayım? Bazen diyorum ya, ölçüsü olmayanla boy ölçüşülmez, bunu söyleyeyim, hiç uğraşmayalım. Bir adamın ölçüsü varsa onunla boy ölçüşülür. Ne mesela? Adam çok karakterli. Karakter onun ölçüsü. Karakter üzerinden yaklaşsın. Mesela şunu desin. Yaptığın şimdi karakterli bir insana yakıştı mı? Hemen utanır. Hemen rahatsız olur. Karakteri varsa.